Herkese merhaba arkadaşlar. SEDAT KÖSELER benim ismim. Yayınımıza hoş geldiniz. Takipçilerimizin son dönemlerde bize çok sık sordukları bir soru var. Kanal içi işitme cihazı nedir ve özellikleri nelerdir? Arkadaşlar bakın, elimde görmüş olduğunuz bu işitme cihazı kanal içi bir işitme cihazıdır. Sağ elimdeki kırmızı, sol elimdeki mavi bir işitme cihazı. Tabi bunların farklı renkleri de var. Yani kendi ten rengimize göre de yapabiliyoruz. Bunların özellikleri nelerdir? Bir defa kişinin şu kanal, kulak kanal yapısına göre özel yapılan bir işitme cihazıdır. Yani estetiklerine önem veren, kulağımda görünmesin, çevrede işitme cihazı kullandığımı fark etmesinler diyenler için tam bulunmaz bir işitme cihazı. İçerisindeki özellikler sayesinde, ekipmanlar sayesinde duymanızı, algılamanızı sağlayan bir işitme cihazı. Çünkü son teknoloji olan bu işitme cihazının ses kalitesi gerçekten çok harika. Zaten kullanan arkadaşlarımız biliyorlar. Eğer siz de bu güzel işitme cihazı teknolojiden faydalanmak istiyorsanız Şanlıurfa'da bulunan merkez ve şubemize ziyaret edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz şu an ülkemizde ve dünyada çok ciddi bir salgın hastalığı var. Koronavirüsü. Biz de Tatlı Ses İşitme Cihazları Merkezi olarak devletimizin dışarıya çıkma çağrısını destekliyoruz gerçekten. Biliyorsunuz 65 yaş üstü hastalarımızın dışarıya çıkma yasağı var. Eğer 65 yaş üstündeyseniz, işitme probleminiz varsa ana ekranımızda telefon numaralarımız var. Bir de mesaj yoluyla da bize ulaşabilirsiniz. Uzmanlarımız evinize kadar gelsin. İşitmenizle alakalı bütün ne probleminiz varsa çözsünler. Kulak kalıbınız olsun, işitme cihazı piliniz olsun ve işitme cihazı ayarınız olsun. Hepsini halletsin arkadaşlar. Gerçekten biz diyoruz ki biz sizler için buradayız. Siz de bizler için evinizde kalın. Evde kal Türkiye.